Her gün her banyoda nefis kokusuyla
Le Sensi.
Dayanır.
Elden ele duşta.
Nefis kokulu, dayanıklı Le Sansi.
Banyo, lavaboda nefis kokusuyla elden ele duşta.
Le Sensi. Dayanır.
Le Sansi, Le Sansi dayanır.
Pepsi, yeni nesil, yeni seçim.
Soldan sağa, buzdolabında ileri teknoloji. 4 yıldızlı, besinleri aylarca koruyan derin donduruculu. En sıcak havada kutup soğuğu, 6 harfli.
Singer.
Yukarıdan aşağı, özel iç gövdeli. Geniş hacimli, tam otomatik defrostlu. Sessiz çalışan buzdolabı, 6 harfli.
Hanımlar bilmeceyi çözdüler. Singer, altı harfli, çok farklı, çok değerli.
Bana hep sordular, sordular, sordular. Ben ne dedim? Bence BMC. Neden mi? İşte Fatih, BMC. Çekişte Fatih, rampada Fatih. Servisleri yakın hemen kapı komşunuz. Yedek parçası. İşte bu da Fatih. Çelik gibi. Yani bunlar her yolun, her yükün Fatih'i. Daha söyleyeyim mi? İyisi mi bırakalım erbabı söylesin. Söyleyeyim mi? Söyle. Bence BMC.
Üç padişah onun elinden kılıç kuşandı. Fikirleri, görüşleri 500 yıldır gönülleri aydınlattı. Türkiye Gazetesi, ünlü Türk mutasavvıfı Emir Sultan Hazretleri'nin kasetini veriyor. Çekilişsiz kurasız 30 kupona herkese, herkese bedava. İlk kupon 29 Nisan'da. Türkiye, huzur veren gazete.
Ben hiç evlenmeyeceğim baba. Sizi hiç bırakmayacağım.
Canım benim. Selma, gene mi buradasın?
Yo, çeyizi toparlıyorum.
Hey, kuş gibi uçup gidiyor işte. Ne kadar da mutlu değil mi?
Lale, farkı fark edin.
Kelebek özel bir stildir. Kelebek, mükemmel mobilya.
Şimdi tam zamanı. Solo tuvalet kağıdı, solo peçete. Hepsi 350 lira indirimli. İndirim kuponlarınızı kesip bakkalınıza, marketinize verin. Sololarınızı şimdi çok hesaplı alın. Solo hem yumuşak hem hesaplı. Hem de 350 lira indirimli.
Evinizin pazar neşesi Türkiye Magazin. Fıkralar, bulmacalar, hikayeler. Kahramanlığın simgesi Deli Balta. 24 sayfalık Türkiye Magazin bu pazar ve her pazar Türkiye ile birlikte bedava. Türkiye, huzur veren gazete.
İşte Blendax'ın iki yeni şampuanı. Yumuşacık saçlar için ipeksi, proteinli ve saçları okşarcasına temizleyen bitki özlü. Şimdi saçınızın Blendax'ını seçin. Işık gelsin, can gelsin saçlarınıza.
Otomatik çamaşır makinesi üreticilerinin test edip onayladığı deterjan Omomatik, şimdi herkese bedava yiyecek saklama kabı veriyor. Cam kabınız Omomatik kutularında.
Her pazar karıma kahvaltısını hazırlıyorum. Böylece Hürriyet bana kalıyor. Tabii Pazar Ekspres'te. Çünkü Pazar Ekspres her pazar Hürriyet'le bedava. Ve kimseyle paylaşılamayacak kadar harika. Hürriyet okurlarının pazar keyfi bambaşka.
Nişanlım bulaşık makinesi almamakta direndiği için biraz sıkılıyor.
Ama...
Niçin metro almıyoruz? Düşündüğümüzün yarı fiyatına taksitle mutfakta yerde kaplamıyor. Mazeretin kalmadı.
Metro bulaşık makinesi. Üstelik taksitle.
Başarmak için çok çalıştı. Kazanırken yanında küçük bir şişe vardı.
Harikaydı ama bütün tabakları da kirletmişiz. Yardım edeyim.
Üzülme, Pril var. Birkaç damla limonlu Pril'le dağ gibi bulaşık pırıl pırıl oluyor. Bak, Pril'le bulaşıklar tertemiz.
Ellerinde yumuşacık anneciğim.
Limonlu Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl tertemiz.
Tan, Beşiktaşlı futbolcuların kartlarına devam ediyor. Yarın Mehmet, Tan'la herkese.